Özür dilerim.
Dileme. Dileme Ahu, özür dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben.
Bilal mi?
Bilal. 34 yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum.
Bugün de yalnızım, sorma halimi. Dertlerin hepsi üstüme geldi. Triplerdeyim. Duysana sesimi. Lan kahpe hiç mi sevmedin? Gerekenden fazla değer verdim. Kaderime isyan eden de bendim. Benim değil başka ellerinmiş. Başkasının evinde kirlenmiş. Kendimi bir türlü avutamıyorum. Çok uzandasın, dayanamıyorum. Ellerin yakın ama dokunamıyorum. Sev beni sana diye yalvarmıyorum. Dursana dünya, neye dönüyorsun? Al bu canımı al, gözün doysun. Adaleti yıkılmış bir dünya. Yeter artık kadın, beni ağlatma. Anam diyor yeter çık o odadan. Beni bırakın, ben delirdim ulan. Git diyorum sana. Özgürsün. Bırak artık bu yüzüm gülsün. Senin tribinle odama kapandın. Seni sevdim, söyle bu mu günahım? Yokluğunda kestim kollarımı. Gidiyorum artık, sabır kalmadı. QaRizMa Rap 2013. Burası İstanbul.